Evet, şimdi odalara bakalım sevgili arkadaşlar. Ketsu atmış odasını. Hava temizleyicisi var. Mı klima mı lan bu? Klima galiba. Böyle hava temizleyici var mı bilmiyorum ki. Hava temizleyicisi var. Starbucks'tan bardak almış. Köylü gibi plastik bardak saklıyor amına koyayım. Çöpe atsana şunu. Namaz kılan anime kızı var. 31 peçetesi var. Okey. Başka figürler var. Kadın olduğu için bakım ürünleri var. Tamam, stabil bir oda ya. Ketsu'nda da güzel Beşiktaş kupası. Oo, Spirit Away posteri güzelmiş ha. Hiç dinlemediği şarkıların, grupların şeyleri var. Posterleri var burada. Havalı kanka diye almış köylüsü. Burada bir Japon şeysi. Burada da özel fotoğraflar var. Vay vay vay. Şunu kapatmış da tam da kapatamamış. İnceleyelim. Oğlum burada bir erkek var lan. Aa! Ketsu'nun abisi var mı? Kardeşimin sevgilisi. Ya s**tir git. Niye odanda kardeşinin sevgilisinin fotoğrafı olsun duvarda? Kolpaya bak ya. Yalana bak. Kardeşimin sevgilisi. Yersen. Burada da başka bıyıklı bir adam var. Bu da mı kardeşinin sevgilisi? Kapatıyorum Ketsu'yu. Ama setup güzelmiş. Şaka maka. Şuraya bir tane Ikea'dan şey al. Yükseltme zavazingosu var. Benim ikinci ekranı koyduğum şey var ya. Şuraya ondan al bir tane. Köylü gibi kitap koymuş. Bunu buradan çıkar. Bu ne? Şu 45 yazan ne? Işık. Vay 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 vay. Dokan atmış. Vay, bir yandan turnuva takip ediliyor. Bir yandan ilk insan izleniyor. Oğlum çok iyi ya. Ananı s**eyim, keyfe bak. Feci keyif ha yalnız. Valla yalan yok, feci keyif. Tost yapılmış, su alınmış yanında içecek olarak. 31 peçetesi olmazsa olmaz. Ha yok, aynı peçete değilmiş. Bende de aynı peçete var çektim. Tost değil, ona hamburger yaptım. <laughs> Onun s**eyim. Yarım ekmek arası hamburger yapma şekli. Bak şurada bir şey var. Işık muhabbeti var. Işık kumandası var. Ama güzel. Setup güzel. Sardı. Bu fotoğraf eski çekmiş pezevengim. Foto yayını izlerken çekilmiş bir foto. O kadar karartmış ki odasındaki pislik, iğrençlik gözükmesin diye. Setup gözükmüyor ama koyayım. Güzel, stabil. 31 peçetesi burada bu arada. Olmazsa olmaz. 3'te 3. 31 peçetesi 3'te 3. Oy. Oğlum ne kadar iyi duruyor lan ekran. Ekran ne kadar iyi duruyor lan. Yemek gelmiş. Ben buradayım. Bu ne abi şimdi? Yukarıdakiler ne? En iyi Türk mimleri. Polis yok. The Lord of the Rings. The Lord of the Ring. PC Games. Gelen sohbet kutusu. İlk insan. Herkes kendine gelecek. Herkes kendine gelecek. Nan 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 nan. O mu lan bu? Keyfe bak. Dildosunu masanın üstüne koymuş. Allah helal olsun. Kimin setup'mış bu? Labali herifin setup'mış. Dildosunu masanın üstüne koymuş. Bu medeni cesareti için kendisini tebrik ediyorum. Burada dünyanın en büyük çay bardağı var. Onun dışında setup güzel. Aa!
Ben misin lan sen? Avcı bıçağı tutuyor a**ına koyayım şeyde. Şu ikisi ne? Şu ne? Bu galiba French press gibi bir şey. LoL'deki nickname'e bak benim, oku. Nerede yazıyor ki ama? Nürtlere Kefret 35. Güzel nickname kardeşim. Elde çeviriyorum bilek kası için. Perma banlı da olsak izleriz Arda. Ah lan. Ayaklara bak. Niye banlanmış acaba? Feci merak ettim ya. Ayaklarına bir bakın. Af çıkar mı çıkmaz mı? Af çıkar mı bu ayaklara? Çıkmaz. Çıkar çıkar. Bu ayağa çıkar. Şu an buna karar vereceğiz. Bu adamın nickname'ini bulun bana. Ne yazmış? Kılları alsın çıkar. La az kılı var adamın. Bunu almasın ya. Aa. Abi bu ne peki? Fato Allah belanı versin. Baba 3D bıçak, samuray bilmem nesi. Boktan bir soda açılmış muhtemelen. Oğlum bu soda ne lan? Bilmiyorum bunun ne olduğunu ha. Figürler var. Şu doğal taş ne yapıyor burada? Tuz değil mi bu? Sade, şık, suyu da var. Tamam dur, şuradaki ananı s**eyim. O ayak ne? Am üstünde hoplarım 30... Niye yanattım bunu? Sala ha. Evet. Am üstünde hoplarım 31'in odasındayız sevgili arkadaşlar. Gitarını yatırmış kendi kalkıp. Sandalye güzel, rahattır. Bizio Gaming koltuğu kadar olmasa da rahattır. Gitmiş yazlık yerden sandalye çalmış. Bu ne abi? Pembe bir tarak var adamın masasının üstünde. Bitmiş kola şişesi var. Tek ekran. Sade. Belki bir ekran daha eklenebilir şuraya bir yere. Yayın izleyip oyun oynamak için. Onun dışında güzel. Aa, a**ına kodumun köylüsü seni. Mavi içtiği beyaz canavar şişelerini alıyor buraya koyuyor. Yaptığı iğrençliğe bak. Ayaklara bak a**ına koyayım. Ayaklar güzel, yalan yok. Ama setup gözükmüyor ayaklardan a**ına koyayım. Ah lan, setup'a bak. Bundan seneler önce benim de setup'ım böyleydi ha. Valla ortaokula tabi liseye giderken de böyleydi. Ortaokul lise vakitlerinde benim de setup böyleydi. Hardline Shaker. Severiz, Hardline iyi marka. Bu ne? Idea Pad Gaming. Kötü bir mouse muhtemelen. Ya gibi mousepad. Kim atmış bunu? Handoff atmış. Handoff. Bekle. Eğer burada mousepad varsa sana bir tane mousepad ayarlayacağım.
Ya sen bir tanesin. Çok tatlısın bu arada.
Var. Tamam, sana bir tane mousepad ayarlayacağım. Şaka yapmıyorum. Hiç. Sana bir tane mousepad ayarlayacağım. Mousepad yapam gibi çünkü. Mouse yok amına koyayım. Mousepad ne yapsın? Mousepad iyi ya. Sığar sığar, bir şey olmaz. Mousepad'i buraya koyar. Mousepad'i buraya koyar böyle. Hayır, çünkü o siteyle bir anlaşma yapıp çekiliş yapacağız yakın zamanda. Bir tanesini direkt sana verelim mousepad'i. Böyle komple koyar mousepad'i. Laptopu da üstüne koyar. Yarın öbür gün setup'ı değiştirdiğinde mousepad'i kullanmaya devam edebilir yani. Masa da al. Hı. Güzel. Setup samimi. Sevdim. Beni eski zamanlara götürdü. Ya Cevzi'nin bacakları nerede görsem tanırım. Şuna bak. Ayağı ayakkabı gibi olan adam mı olur ama koyayım ya. Şuna bak. Gucci ayakkabı gibi, Gucci terlik gibi ayağı adamın ya. Ne içmiş? 1, 2, 3, 4, 5 tane Red Bull var masada. 2 tane, 3 tane bira var. Biradır herhalde bunlar. Büyük bir televizyon. Oğlum şu televizyonu açsana ama enayi gibi niye küçük ekrandan izliyorsun? Küçük ekrana oyunu açacaksın. Televizyondan beni açacaksın. Ama chatting yapamazsın öyle, doğru. Sigara bilmem neleri var.
Şurada bir şeyleri var. Yodalı anahtarlık gözüküyor. Terliklerin markası okunmuyor. Güzel, Cevzi'nin setup fena değil valla. Bu kimin? Rox. Acaba nickname'i ne chatte? Onun. God damn. Setup'ın güzelliğe bak. Bayağı iyi duruyor ha. Evet, harbi setup güzel. 10 üzerinden 8-9 bu setup. 9 hatta lan. Çok böyle kusursuza yakın bir setup yani. Neler var abi? Razer klavye var. Bir kere masa gaming masası. Tamam mı bak, masa gaming masası ilginç. Şurada küçük bir böyle saatlik maatlik bilmem nesi var. Ne olduğunu bile anlamıyorum. Paris'ten alınmış muhtemelen bir cam var. Şurada bir araba camı var. Şurada o Reels'te karşıma çıkan şeylerden var. Bu kim? Chat'teki kim bu? Bu bana abone değilse s**erim ha. Bu bana abone değilse götünü tokatlarım. Bunun çok parası var belli ki. Abone olması lazım bu adamın bana. Anlık işteyim. DC'ye atamıyorum. Tenten abinin setup geldi. Aa! Stanley Termos. Laptop koyulmuş. İş adamı baba, bu adam iş adamı ya. Tenten abi iş adamı. Stanley termoslar çekilmiş. Şu da güzelmiş. 10.07 ne peki? Amerika'da mı lan bu? 10.07. 10.07 nasıl oluyor oğlum? Ama bir dakika lan, bunu farklı zamanda çekmiş bu. Ben şu anda çekti sandım. Pinterest'ten almış a**ına koyayım. Almamıştır herhalde Pinterest'ten ya. Ama güzelmiş. Şu tablo mablo. Arkada dünyalı bilmem ne. Murat abi GF ile fotoğrafı var. Setup sardı. Evet, ayaklar. Güzel. Oo baba! Ürünler Wraith'ten çekilmiş bebeğim. Ürünler Wraith'ten çekilmiş. Güzel. Bu bayağı iyi bir mousepad bu arada. Benim hayatımda kullandığım en iyi mousepad bu. Yalan yok. Bura nere lan? <laughs> Gene dershaneden ayağını yesinler senin Gaspi. Snesai'nin geldi. Abi dünyanın en eski ikinci monitörü. Işık var adamda bak. Baba 3D modelleme yapılıyor. Snesai'nin setup güzelmiş, fena değil. Arkaya bir tane duvar halısı lazım. Onun dışında çok bir eksiği yok. Duvar halısı alman lazım bir tane. Arkaya. Bu ne oğlum, bebek bezi mi koyayım? Onu al oradan. Boklu bebek bezi var. Güzel, ekranı buradan çıkartmış buraya vermiş. Mousepad gene kötü. Onun dışında güzel. Çukur 1. sezon 30. bölüm izleniyor bu arada.
Aliço'nun ev ne oldu? Aliço'nun evi balıkhane olmuş.
Çukur 1. sezon 30. bölüm izleniyor a**ına koyayım bir yandan. Güzel, güzel. Ama evin koridorunda mı setup kurdun a**ına koyayım? Burası neresi lan? Avrupa pasaportu var. Kim bu? D3 nokta. Oğlum bu kim? Avrupa pasaportu var. Londra pasaportu var. Ananı. Oğlum adam Londra'da. Üstteki şeylere bak. Vay a**ına koyayım, adam Londra'da. Uf, kasanın güzelliğe bak ya. Beyaz kasanın ayrı bir çekiciliği var valla. Güzel. Güzel setup güzel. Ananı s**eyim. Uy, Batman'li şey güzelmiş ha. Bu ışık da güzelmiş. W75 konulmuş buraya. Bilmem neler. Çift ekran, ikinci ekran, birinci ekrandan güzel.
Bu adam feci oyun oynuyordur muhtemelen. Rassatzade. Oy. O ne oğlum? Burada bir şey var. Burada yayın. Ege piçine bak. Uçak uçuruyor a**ayım. Ege'nin setup bu. Termosa bak. Bu Ege'nin setup. Bu da Vega'nın setup. Şeyin küçüklüğe bak. Ekranın küçüklüğüne bak. Bir yandan resimler yapılıyor. No revenge. Because rotten fruit falls on its own. Vay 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 vay. Vega rollenmiş. There will be art, a lot of art and love. Vay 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 vay. <laughs> Ya bu ayağın küçüklüğü ne? Kimin ayağı bu? Oğlum bu ayağın küçüklüğü ne? 16 numara mı bu a**ayım? Bu ne böyle lan? Küçücük. Poğaça gibi. Poğaça gibi ayağa bak. Güzel, setup temiz. Daft Punk Drumless Edition 10. yıl falan. Bu adam Daft Punk seviyor galiba biraz. Bilek geliştirme aleti var. Bu adam asla oyun oynamıyor mesela, öyle bir adam. Kadın mı lan acaba? Kadın olabilir ha. Ankara birası kadın mı lan? Güzelmiş bu arada setup. Ananı s**eyim. Abi Berat Simsek mi bu? Ananı s**eyim kanka, iğrençliğe bak. O da niye pembe a**ına koyayım? Burası hapishanelerdeki s**ş odası mı? Niye pembe oğlum senin odan? Yerde <laughs> ayağa bak a**ına koyayım. İzlediği yere bak baba. Ama rahattır abi. Buradan izlemek rahattır. PlayStation 5 var. Yerde araba park etmiş şurada. Şurada bir araba var. Şurada PlayStation 5 var. Yer yatağı. Vay a**ına koyayım. Baba bir motorcu agada. Çok dar. Senin de bak buraya bir tane artistik bir şey koyman lazım arka plana. Böyle beyaz oldu mu çok beyaz oluyor. 31 peçetesi bitmiş a**ına koyayım burada. Karton dildo. Tire süt kooperatifinden su şeyi yapılmış. Su şişesi yapılmış. Uy, Ferrari logoları falan var ha. Kulaklık var. Numpad'ler ayrı. Kulaklıklar ayrı. Güzel. Bu da bir kadının olabilir ha. Bunu kendi mi çiziyor lan? Erkek abi. Red Bull'a daha yapamadım abi. Ha buna da böyle yapacaksın. Ananı s**eyim. Güzeldir. Ama evet, İzmir'de bir yerde oturuyor bu adam. Tire Süt Kooperatifinden bir şey su şişesi yaptıysa. Evet, Ajmet'in bok oğlu bok setup geldi. Bu ne Ajmet? Limonlu naneli su yapmış kendine. Hayvan gibi ekran. Ya developer bu ne şimdi amına koyayım? Abi yemek yenmiş. 31 peçetesi var. Wraith'ten kulaklık alınmış. Pato var. Ben varım. Bir daha ben varım. Arkada Popkek var. Şurada One Blade var. Ebru kolonya. Su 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 su. Bu ne amına koyayım? Fren balatası şeyi var. Bunlar ne oğlum? Gres yağı var. Lan bunlar niye burada? Ama setup güzel. 3 ekran setup harbi iyi. Abi adamın ayaklarıyla yaptığı o feminen hareketi görüyor musunuz? Yaptığı cilveye bak amına koyayım. What the fuck?
Tiguar. Abi yaptığı cilveye bak herifin. Setup güzel bu arada. Sade, şık. Mousepad kötü. Optimus Prime bakıyor. İş arabaları var. Kaykay var. Ama şu bacaklarda kaldım ben ya. Ben bacaklarda bittim. <laughs> Ya yavrum yazmışlar buna koyayım. Kılıçdaroğlu MacBook Air'den izliyor. Karşıda klima var. Klimayla nispet yapıyor. Görmedim sanma o. MacBook Air'den izleme işi. Skyra atmış. Skyra'nın mousepad güzel. Dınk. Asus. Güzel. Sade bir setup. Yeterli bir setup. Fotomontaj atmış. Ah kardeşim benim setup'a bak. Setup'ta hiçbir şey ama hiçbir şey yok. Amanı. Masa ne kadar eski lan. Mousepad gene kötü. Oğlum kimsenin güzel mousepad'i. Oğlum bu kulaklık ne? Her şey çok eski setup'ta. Burada ne yapıyorsun a**ına koyayım? Bu ne? <laughs> Bu da benim setup agalar. Bu da benim setup. 2 gün öncesinden. Nasıl? Hı? 2 Big Mac gömüyordum. Foto izliyordum. Şu yüzümün ayak kılına bak. Orman a**ına koyayım. Bu Zipert mi? Bu Zipert mi? Kodumun hayvanı. Monitörü kasanın üstüne koymuş. Kasayı yan yatırmış, monitörü kasanın üstüne koymuş. Hayvan oğlu hayvan ya. Monitörü kasayı yan yatırmış, monitörü üstüne koymuş koyayım ya. Kasa can çekişiyor aşağıda. <laughs> Ne yiyorsun oğlum, bunlar ne lan? Rizmin evde yangın çıkmış birkaç gün önce. Ayaklara bak. <laughs> Ya bu ayaklar ne? Oğlum bu ayakların tatlılık ne? Oğlum bu ne? Isıracağım ayaklarını ya. Duvara yansıtmış a**ına koyayım. Oha. Selamlar kaval kemiği ezmece. Onun ayakların pürüzsüzlüğe bak oğlum, bu ne lan? Lan sen ayaklarını mı alıyorsun? Komple şeye koymuş, ekrana koymuş. Xbox var. Torku süt. Ağzı açık amına. Torku süt var, ağzı açık. Ananın ayağa bak ya, bu ayak ne abici, bu ayak ne ya? Oha ya. <laughs> Ya s**tir git, bu ayak ne? Hayvan herif. Fırıncı küreği amına koyayım, ayağı iktiriyor fırına. Bu ne oğlum? <laughs> Soldaki wallpaper ne? Feci gazlanmış. Squad mı? Oha. Nasıl lan? Aa, yurt dışında mısın sen? Yurt dışında olabilir mi lan? Şurada limonata var. <laughs> Altta altılı limonata almış. Burada dosyalar var. Vozol yemek yenmiş. Afiyet olsun. Vay, pembiş mouse. Maalesef dünyanın en kötü sodası içiliyor. Bu sodadan kurtaracağız elbet sizi. Güzel, tertemiz bir setup. Tertemiz bir setup. Oğlum hayvanlığa bak. Ali Koç yazılı Galatasaray forması var. Göktürk Allah ayağa bak, bu da ayağını koymuş aşağıya. Oğlum bu ayakların tatlılık da sizin şaka mı lan? Ayağa bak. Güzel. Makarna, karpuz, su. Harbi yenir yani bunlar. Bir yandan GTA oynanıyor. Güzel, sarar. Aha, iki adam dünyanın en iyi şeyi alınmış. Güzel. Şu ne lan? Bu 31 peçetesi değil, havluya sürüyor direkt. Güzel, temiz bir setup. Oy. Onunu s**eyim. Bu feci zengin ha. Çok iyi.
Tamam. Şurada gizli kamera var. Güzel. Hayvani setup. Yemekler ayarlanmış.
Mezeler de harika.
Harbi keyif. Aha sahibinden açık. Sahibinden. Oo! Oğlum bende vardı eskiden bunda. Odamda vardı küçükken. Güzel. Çok ferah bir setup ha. Bu da bizim fakirhane. Oy. Oy. 10 üzerinden kaç bu? Setup ya. Ya şu kutuyu at çöpe koyayım. Köylü gibi Squid Game'deki adam gibi kutuyu koymuşum buraya ya. At şunu çöpe. Allah Allah. Setup güzel. Setup harbi güzel. Sardı. Klavye mlavye bayağı iyi. Klavyeye de mousepad koymuş. <laughs> Top şeklindeki şey ne? Şu mu? Abi bu tavana yıldız mıldız şey yolluyor. Bu bayağı iyi bir setup bu arada. Kasa masa bayağı güzel. Kasaya baksana oğlum. Ama şunu çöpe atman lazım. Bunu çöpe atıp buraya dikey bir duvar halısı alman lazım. Öncelikle perdeleri bir yıka. Onun için de iyi lan. Oğlum bu çok yukarı bakmıyor mu böyle? Nasıl kullanıyorsun lan bunu böyle? Tavana bakıyor bakayım şey. Böyle mi bakıyor monitöre bakayım? Yukarıdan bakıyor. Baba! Pacific Holding Galatasaray forması. Büyük bir mousepad. Yine bir yandan maç takip ediliyor, bir yandan ilk insan izleniyor. Güzel. Güzel. Kafi bir setup. Oy! Oğlum genişten daha güzel gözüküyormuş lan. Oğlum izliyorsun seni yazmış, iki yerden de açmış. Çok iyi ya. Çok iyi ya. Bu vallahi çok iyi bu ha. Bu setup bayağı iyi. Baksana abi şuna. Kasa masa. Vay, yenge de var ha. İki tane gamepad var, bir tanesi pembiş. Güzel. Zenginlik babacım harbi. Çok iyi setup. Şurada yatakta yatıp şuraya bir oyun açacaksın. Dınk, hayatına devam edeceksin abi. Çok güzel setup, harbi çok iyi. Kaza bela gelmesin, gözümüz kaldı setupta. <laughs> Ananı s**eyim, Çiğdem. Ama bu da böyle yenir ha bu arada. Çiğdem harbi böyle yenir. Bu pisliği yapacaksın yani, yapacak bir şey yok. Güzel, bu da güzel. Sağlam bir setup. Solid, solid bir insan setup'ı yani. Ayağın yamukluk beni öldürdü ya. Ayak feci yamuk ya. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Harita var. Korsan haritası var adamın evinde. A**ayım. Kreatin oğlum niye iki tane kreatin var? Majezik var. First var. AYT fizik artı ilk insan işim burası. Sarar ha. Beni izleyenler iyi yerleri kazanıyor bak ha, ona göre. İki tane kreatin olması ilginç. Bambi Chiato'nun setup geldi. Bir yandan bu ne lan? Bir dizi izleniyor. Bir yandan ilk insan. Akar valla. Akanzi kaçanzi. Bunu sen mi çizdin? Çizim var. Sular var. 31 öncesi aşağıya saklanmış bu sefer. Aha. Oğlum çok fazla Yoda. A lot of Yoda. Sırrım. Oh, ananı s**eyim. Albüme bak. Justin Bieber efsanesi. Justin Bieber Teen Idol. Çok galiba Justin Bieber seviyor biraz. Sağ ol. Oğlum bundan bende yok lan. Bunu bana versene kullanmıyorsan ya. Bende yok şundan ya. Quadcast. Kullanmıyorsanız versenize bana bir taneniz. Şurada bak Şey var. Hava temizleyici var. Temiz bir setup. Atlas OS kullanıyor lan. O ne? Atlas OS ne lan? Ha bu. Tamam. Tamam. Modlu Windows. Bak adam BDO oynuyor. Bir yandan BDO. Oğlum BDO'ya bir ara ben başlamayı çok düşündüm. Sonra niyeyse başlamadım ya. İyi mi o BDO? Hayatımı s**ti ki oyunu. Ya s**tir git Fatih. Pay to win oyunu. Ha. Başlama PKK'lı oyunu. 1000 kişi oyuna başlayıp PKK'lı orospu evlatlarını s**tiğimiz oyun bu oyun mu şu an? Herkes indiriyor bir anda PKK'lıların ensesine çöküyor a**ayım. Domaltırız ki. Biz Clash Royale klanı bizim böyle bam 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 çakıyor PKK'lılara. Oy kuzum. Güzel. Solid bir setup. Coco Pops yiyor lan adam. Oğlum şu klavyelere çok özeniyorum ya. Yengenize alacağım böyle bir klavye. Setup yaptığımda. Burada da V75 var. Güzel. Güzel. Uy manzaraya bak. Ay nake. Onunu. Oha. Navi var. Big var. Bak full stickerlarını çıkartmış. CS stickerları çıkartmış. Confuse şeyi var. Güzel. Ne yiyorsun? Pancake. Güzel bir kahvaltı. Güzel bir kahvaltı. Akar. Güzel bir kahvaltı. Onların s**eyim Kızılderili geldi. Kızılderili var chatte. Stanley Termos var. Güzel. Solid. Ayağa bak. Ayağını yesinler ya. Kreatin var yine. Beğenilen şarkılar. Şarkı dinleyip ilkinsan izleme işi. <laughs> Ya nasıl ya. Setup at dedik direkt ayağını atmışım. <laughs> Bu ne oğlum? <laughs> Ananı kör olacaksın amına koyayım bu ne? Güzel kocaman bir Galatasaray bayrağı. Burada özel eşyalar var. Güzel bir setup. Üşütür. <laughs> Çocuğu. Senin götünü s**eyim. Güzel baba. Dar alanda kısa paslaşmalar burası. Erkek adamın masası max budur kanka. Sizin niye iyi masalarınız var? Güzel. Akar. Baya baya sağlam. Bu ne lan? Elektro gitar çalıyor adam. Bir yandan anime izliyor, bir yandan beni izliyor. Keka valla. Ateş çevresine mi attınız bir de? <laughs> Tekim dulum. Tamam bunlara baktık. Okey. Full baktık geri kalanlara. İyiydi. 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 Setuplar güzelmiş. Kendinize bir alkış. Setupların geneli harbiden çok iyi bu arada.